Salgınla mücadele sürecinde yurt dışındaki Türklerin bir bölümü tahliye edildi. Uçaklarla yurda döndüler. Bir kısmı ise işleri ve kurulu düzenleri dolayısıyla bulundukları ülkelerde kaldı. Onların durumunu konuşacağız şimdi. Yurt Dışı Türkler ve Akraba Toplulukları Başkanlığı onlarla her an temasta. Kurumun başkanı Abdullah Eren canlı yayın konuğumuz. Hoş geldiniz Sayın Eren N T V yayınına.
Hoş bulduk Ahmet Bey, teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi neler yaptınız konuşacağız elbette ama öncesinde yurt dışındaki Türkler salgından nasıl etkilendi, sağlık hizmetlerine ulaşabildiler mi, tahliye çalışmaları ne vaziyette, o konuyla başlamak isterim.
Tabii sizlerin de haberi e, girişte ifade ettiğiniz gibi yurt dışından ül-, e, ülkemiz e, kısa süreli olarak öğrenci veya iş dolayısıyla veya turist olarak yurt dışına giden vatandaşlarımızın tahliyesine yönelik zaten e, bir süreç başlatmıştı. altmış binin üzerinde Dışişleri Bakanlığımızın da koordinasyonunda bir tahliye gerçekleşti. Fakat bunun yanı sıra bizim yurt dışında çok büyük bir diasporamız var. Bilhassa bin dokuz yüz altmış birde Almanya ile imzalanan iş gücü anlaşmasından sonra başta Almanya olmak üzere Batı Avrupa ülkelerine, hatta Avustralya'ya kadar farklı ülkelere vatandaşlarımız zamanında çalışmaya gitmişti, dedelerimiz, büyüklerimiz. Şu an onların torunları üçüncü, dördüncü nesil bu ülkelerde mukim halde yaşıyorlar ve bu ülkelerin vatandaşlığına sahipler. Sadece Avrupa'da beş milyon Türk'ün, dünya genelinde de altı buçuk milyon bir diasporamızın olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Dolayısıyla Covid on dokuz küresel bir salgın haline geldiğinde yurt dışındaki vatandaşlarımızın bir kısa süreli gidenlerin tahliyesi, diğer taraftan da bu ülkelerde mukim insanlarımızın mevcut durumlarının takibine ilişkin iki ayrı gündem önümüzdeydi. İlkinden zaten bahsettik. İkincisi, biz bir diaspora kurumu olarak, Yurtdışı Türkler Başkanlığı olarak yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızla gerek e, sivil toplum kuruluşları aracılığıyla, gerek irtibatta olduğumuz kendi mekanizmalarımız aracılığıyla en başından beri süreci takip ediyoruz. E, yurt dışında vefat eden vatandaşlarımızın sayısı zaten açıklanmakta. Şu an en son Dışişleri Bakanımızın verdiği dört yüz üç rakamı vardı, dört yüz yetmiş üç rakamı vardı. Fakat beş yüze yaklaşmakta vefat eden insanlarımız. Vefat eden insanlarımızın bir kısmı, büyük bir kısmı Türkiye'ye getirildi. Türkiye'de Bilim Kurulu'nun belirlemiş olduğu e, tedbirler çerçevesinde Türk Hava Yolları'nın kargo uçaklarıyla cenazeler Türkiye'ye getirilip şehirlere dağıtıldı ve o konuda herhangi bir sıkıntı yaşanmadı. Diğer taraftan e, vefat edenlerin bir kısmı bulundukları ülkelerde defnedildiler. Bunun yanı sıra e, tabii ki Türkiye'deki sağlık hizmetleri, sağlık e, hizmetinin bir sektör olarak değil, vatandaşların hepsine eşit bir şekilde sunulmuş olması e, her yerden takdirle karşılandı. Bu anlamda e, Avrupa ülkelerinde değil ama Amerika'da vatandaşlarımızın sıkıntı çektiğini, sağlık hizmetlerinin e, pahalılığından dolayı bir kısmının sıkıntı çektiğini müşahede ettik ve bu anlamda elimizden gelen desteği de vermeye çalıştık. Fakat diğer taraftan bu işin Tabii koronadan e, etkilenen insanlarımız, vefat eden insanlarımız veya tedavi gören insanlarımızla alakalı kısım. Diğer taraftan büyük bir diasporamız var demiştik. Bu süreçte Covid on dokuz İşbirliği ve Destek Programı'nı biz kurum olarak hayata geçirdik. Nedir bu Covid on dokuz İşbirliği ve Destek Programı? Bildiğiniz gibi yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız, sadece Almanya'da üç buçuk milyon Türk var. Bulundukları ülkelerde aynı zamanda toplumsal dayanışmaya çok büyük bir katkı veriyorlar. Çok büyük bir katkı sunuyorlar. Covid on dokuz sürecinde tabii ki e, toplumsal dayanışmayı üst düzeye çıkarmak çok önemli. Türk milleti bu tür kriz anlarında, olağanüstü durumlarda her zaman bir araya gelmekte sıkıntı yaşamıyor. Bizim de çok güçlü S T K'larımız var yurt dışında, sivil toplum kuruluşlarımız var. Bu anlamda biz bu S T K'larımıza yönelik bu projeyi başlattık Ahmet Bey ve on üç ülkeden elli sekiz S T K'mıza elli sekiz farklı projede destek verdik. Bu Covid on dokuz İşbirliği ve Destek Programı'nın içeriği şudur. Vatandaşlarımıza, yurt dışında yaşayan diasporamıza şunu söylüyoruz. Ee, bulunduğunuz yerlerde, mukim olduğunuz yerlerde korona ile mücadelede moral motivasyonu arttırıcı, bunun dışında maske üretimi, önlük, eldiven üretimi, gıda kolisi, erzak kolisi gibi konularda bulunduğunuz e, muhitte yapacağınız faaliyetler varsa biz bunlara destek oluruz diye bu programı başlattık. Fakat zaten biz bu programı başlat...
Sayın Eren,
Evet.
anladığım kadarıyla yurt dışındaki Türklerle irtibata geçiyorsunuz. Öncelikle diyorsunuz ki bulunduğunuz bölgedeki ihtiyacı bir belirleyelim. Anladığım kadarıyla önce bir ihtiyaç belirleniyor.
Evet. Evet.
Sonrasında da çalışma mı başlıyor bu önemli? Yani maske üretimi çok önemli ki e, Avrupa'da bunun sıkıntısının yaşandığını duyduk.
Tabii şimdi salgının e, tüm ülkelerde negatif seyretmeye başladığı, ivmenin aşağı doğru gittiği bir süreçteyiz. Ama bundan bir, bir buçuk ay evvel maskenin dahi çok kıymetli olduğu zamanlarda hatırlarsanız Avrupa, Avrupa Birliği'nin üye ülkeler arasında dahi maske savaşları yaşandı.
Doğru.
Sınırlarda maskeler tutuldu, önlükler tutuldu, gönderilmedi. Dolayısıyla bu süreçte maske üretimi çok önemliydi. Evet, aynen dediğiniz gibi. Aslında şunu yapma gayretindeyiz. Bu süreç başladığında biz şunu gördük Ahmet Bey. Başta Avrupa ülkeleri olmak üzere Türk toplumu bulunduğu yerlerde kendileri güçlü sivil toplum kuruluşlarıyla organize olmaya başladılar. Ne yaptılar? Etrafında e, evlerinden çıkamayan yaşlılara erzak götürmeye, onların ihtiyaçlarını karşılamaya başladılar. Diğer taraftan maske üretimi yapmaya başladılar. E, veya e, koliler dağıtmaya başladılar. Hastanelere, sağlık kuruluşlarına moral ziyaretleri yapmaya başladılar. Biz bu örnekleri sahada görünce, S T K'larımızın bu tür faaliyetler yaptığını görünce onların bu faaliyetlerine destek olmak ve çarpan etkisiyle ulaşılan insan sayısını ve bu hizmetlerin kalitesini arttırmak için bu programı başlattık. Dolayısıyla aslında e, toplumsal dayanışma örneklerini sivil toplum kuruluşları göstermeye başladılar yurt dışında Türkler. Biz ondan sonra onların bu çabalarına devlet olarak, diaspora kurumu olarak destek vermekle alakalı bir çaba başlattık. Onlar derneklerimiz bulundukları muhitte, tabii büyük şehirlerde de oluyorlar, küçük şehirlerde de e, ihtiyacı belirliyorlar. Ondan sonra ona göre bir çalışma başlatıyorlar. Biz de kendilerine hem organizasyonel hem de finansal destek veriyoruz. Bunların içeriğinde ne var? Birkaç örnek vermek isterim müsaadenizle. on üç ülkede on üç ülkede elli sekiz projeye destek verdik. Bunların içerisinde dediğim gibi şu ana kadar elli binden fazla maske üretildi. Farklı farklı ülkelerde. Tabii bu sayı az gelebilir ama bunlar kullanat maskeler değil, pamuklu yıkanabilir maskeler. Hı hı. Diğer taraftan e, Avrupa ülkelerinin bazı kentlerinde hakikaten e, maske üretim, maskeye ulaşımda sıkıntı yaşandığı için Türk toplumunun yaptığı bu katkılar yerel makamlar tarafından büyük bir sitayişle karşılandı. Mesela Fransa'da, Colmar'da, küçük bir kenttir Fransa'da, e, hem Emniyet Müdürlüğü'ne, Emniyet Amirliği'ne bu maskeler hediye edildi. Hem de bir Fransız milletvekili gelip derneğimizin yaptığı, bizim katkımızla derneğimizin yaptığı bu çalışmayı yerinde görüp bizzat teşekkür etti.